Merhaba gençler. Fen Bilimleri video eğitimimizin birinci kısmına hoş geldiniz. Tabii bu video eğitimde e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani burada animasyon yok, şekil yok, görüntü yok. Yani burada hepsini ben tek tek çizeceğim, yazacağım. E, bu şekilde özel ders tadında. Yani bir öğrenci varmış da yanımda boş kağıda her şeyi ona birebir anlatıyormuş gibi sizlere anlatıyorum gençler. Şimdi burada e, dikkat edeceğimiz noktalar üzerinde duracağız. E, bu konunun püf noktalarına bakacağız. Mümkün olduğu kadar e, verdiğim detaylarla ilgili soruları da size göstererek bu eğitimimizi tamamlamaya çalışacağız. E, o yüzden biraz çok parçalı olacak. Yani burada duymadığınız bir şey kalmayacak. Hani yüzeysel öğretip ondan sonra e, sorular üzerinden öğretmeye çalışmayacağım. E, daha sonra e, küçük parçalardan oluştuğu için istediğiniz zaman tekrar tekrar e, çıkıp girip bakabileceksiniz. Ha, bunu Osman Hoca anlatmıştı. E, bu soru nasıl çözüldüğünü ben biliyorum. Evet, bunu videoyu anlatırken çözmüştü gibi. E, ne yapacaksınız gençler? Sürekli geri dönüp e, bakabileceğiniz bir kaynak olacak. E, bu, bu, bu bölümde mevsimler, mevsimler ve iklim, mevsimlerin oluşumu kısmının bu bölümünde eksen eğikliğine bakacağız. Eksen eğikliği nedir? E, daha sonra dünyanın hareketlerine bakacağız. Dünyanın güneşe uzaklığının mevsimler oluşumu, mevsimlerin oluşumuna bir etkisi var mı yok mu? Buna bakacağız. Bununla ilgili birkaç tane de soru e, gösterdikten sonra e, yine bu konunun devamı olan e, dünyanın hareketlerinin e, ikinci kısmına e, geçeceğiz. Yani diğer video bunun devamı olacak gençler. Şimdi e, öncelikle bu eksen eğikliğini anlayabilmemiz için e, birincisi dolanma düzlemi ve ekvator düzlemi. Bunlar nedir? Öncelikle bunları bilmemiz gerekiyor gençler. E şimdi bizim dünyamız güneş etrafında batıdan doğuya doğru. Bu güneşimiz olsun. Güneşimiz etrafında dünyamız dönüyor. Bu yönde. Bakın yani size aksi belirtilmediği sürece bu yönde döndüğünü siz bileceksiniz. Yani bazen böyle çok nadir e, sorular bunun tersine e, olduğunu gösterir. O zaman tarihler de tersine döner ama. Şimdi burada işte bu dünyanın güneş etrafında e, dolandığı bu yola biz yörünge diyoruz. Hani birazcık daha böyle temelden alıyoruz. Yörünge, e, bu yörüngenin oluşturduğu şu şekilde bir gençler nedir? Bir düzlem var. İşte biz buna yörünge düzlemi diyoruz ve yörünge düzlemi dünyayı yine tam ortadan ikiye bölen bir çizgi aslında. Ve aynı zamanda bir de e, dünyanın ortasından yine dünyayı tam ortadan ikiye kestiğini düşündüğümüz bir çizgi var gençler. Buna da biz ekvator diyoruz. Ekvator. Şimdi ekvator dünyayı tam ortadan kestiği zaman ortasında bir düzlük oluşuyor. Buna da ekvator düzlemi diyoruz. Yani ekvator düzlemi ve yörünge düzleminin dünya üzerindeki e, çizimde, dünya üzerindeki görüşü, görünüşü şu şekilde oluyor. Dünyayı şöyle gördüğümüz zaman E, yörünge düzlemi şu şekilde geçiyor gençler. Yörünge düzlemi bu şekilde geçiyor. Ekvator düzlemi de bu şekilde geçiyor. Bu şekilde. Yani buradan geçen çizgi yörünge düzlemi, yörünge düzlemi. Buradan geçen çizgimiz ise ekvator düzlemi. Şimdi bunu birazcık daha böyle temize almak istiyorum. Bakın ne dedik? Ee, şu anda biz eksen eğikliğinden bahsediyoruz. Eksen eğikliği kısmına şimdi geliyoruz yani. Eksen eğikliği ne demek, bunu daha iyi anlayacaksınız. Ne dedik? Dünyayı her zaman bu şekilde tam ortasından bölen bir çizgimiz var. Buna yörünge düzlemi dedik. Yörünge düzlemi. Bu yörünge düzleminin diğer adı da dolanma düzlemi gençler. Dolanma düzlemi. Yani ikisini de görebilirsiniz. Karşınıza gelebilir. Şu şekilde bölen çizgiye de ne dedik? Bu da bizim ekvator düzlemimiz. Ekvator düzlemi. Şimdi matematik bilginizle bunu aklınızdan e, yani normalde bilmeniz gereken bir şey ama öğrenciler genelde bu noktada birazcık şaşırıyorlar. Şimdi iki çizgi tek noktada birleşiyorsa bu iki çizgi ne olur? Ne olmuş olur gençler? Tek noktada birleşmesine ne denir? Yani bunu zihninizde böyle birkaç saniye düşünün. Normalde sizin hemen buna kesişme dememiz, demeniz gerekiyor. Yani bunlar ikisi birbiriyle kesişiyorlar. Burada birbiriyle bir çakışıklık yok gençler. İşte biz buna eksen eğikliği diyoruz. Yani eksen eğikliği dediğimiz şey, o zaman bunun tanımını yaparsak yörünge düzlemi ile yörünge düzlemi ile, yani bir defteriniz varsa ya da bir not e, kağıdınız varsa oraya bunları not alabilirsiniz. Yörünge düzlemi ile ekvator düzlemi arasında kalan ekvator düzlemi arasında kalan açıya gençler, açıya eksen eğikliği denir. Eksen eğikliği denir. Yani işte şu yörünge düzlemimizdi. Bu da ekvator düzlemimiz. Bu arasında bu arada kalan açıya ne diyormuşuz gençler biz? İşte buna eksen eğikliği diyoruz. Eksen eğikliği. Yani bu tanımı bilmemiz önemli çünkü denemelerde karşımıza çıkacak. Eksen eğikliği ne kadar diyebiliyoruz? En fazla olduğu zaman yirmi üç derece yirmi yedi dakika, yani yaklaşık yirmi üç buçuk derece diye geçiyor gençler. Yani bunu aklınızdan çıkarmayın. Peki hocam bu eksen eğikliği hep yirmi üç derece yirmi yedi dakika mıdır? Hep yirmi üç derece yirmi yedi dakika mıdır? Hayır gençler. Yani dünyamız güneş etrafında tepe taklak dolanıyor. Yani böyle sürekli yamularak yumularak gidiyor yani dünyanın etrafında. Maksimum olduğu zaman eksen eğikliği bu. Yani bu tarihlerde yirmi bir Mart, bu tarihlerde yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihleri. Tarihleri daha detaylı farklı bir videoda anlatacağım sizlere. Şimdi burada e, dikkat etmeniz gereken şey şu.
Bizim sorularda en çok karşımıza çıkan ekvator düzlemi, ekvator düzlemi ve yörünge düzlemi, yörünge düzlemi birbirine birbirine çakışık değildir. Yani bunu bilmemiz gerekiyor. Birbirine çakışık değildir gençler. E, sorularda karşımıza bu çıkacak. Bazen e, alıştırmalarda karşımıza çıkacak. Yörünge düzlemi ve ekvator düzlemi arasında hep bir açı var ve bu açı e, yirmi üç derece yirmi yedi dakikadan küçülebiliyor. Peki hiç çakışabiliyor mu? Ya da çakışık olması demek ne demek? Yörünge düzlemi ile ekvator düzleminin birbirinin tam üstüne gelmesi demek gençler. Yani üst üste gelmesi demek. Çakışık olduğu durumlarda var. Yani çakışık olduğu durumlarda da biz onlara işte ilerleyen derslerimizde ekinoks tarihleri diyeceğiz. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül. Bu tarihlerde eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkıyor. Yani aslında eksen eğikliği diye bir şey olmuyor gençler. Çünkü e zaten eksen eğikliğinin tanımı bu iki çizgi ya da bu hayali iki düzlem arasındaki açı değil miydi? E bu açı sıfıra düşüyorsa o zaman eksen eğikliği diye bir şey ortada olmuyor demektir gençler. E, eksen eğikliği ortadan kalkmış oluyor. İşte eksen eğikliği olmazsa neler olur? Yani birazdan bunlardan da bahsedeceğiz. Yani biz aslında eksen eğikliğinin olmadığı zamanları yaşıyoruz. Senede iki defa bile olsa bunu yaşıyoruz gençler. O yüzden bunları e, unutmayacağız biz. Şimdi e, burada madem eksen eğikliği nedir bununla ilgili konuştuk. Eksen eğikliğine bakalım şimdi. Eksen eğikliği olursa ne olur, olmazsa ne olur? Eksen eğikliği. Şimdi eksen eğik olduğu zaman, yani bunu bir düşünelim. Eksen eğik olduğu zaman ne oluyor? Yani biz şu anda yaşadıklarımızdan bunu ancak kıyas edebiliriz. Eksen eğik olduğu zaman işte mevsimlerin oluşmasının sebebi deniyor. Tamam da arkadaşım, yani eksen eğik olunca ne oluyor da mevsimler değişiyor? Ne oluyor? Yani bunu önce bir kendinize sorun. Hatta burada videoyu biraz durdurun ve düşünün. Yani eksen eğikliği neye sebep oluyor da bu havaların sıcak ya da soğuk olmasına neden oluyor? Yani bunları düşünelim. Yani şu anda eğer durdurup düşündüyseniz e, bunun cevaplarına geçelim. Eksen eğik olduğu zaman dünyaya güneşin gelme açısı, güneşin ışınlarının dünya yüzeyiyle yaptığı açı değişiyor gençler. İşte eksen eğikliğinin en büyük sebeplerinden birisi bu oluyor. Yani güneşin güneşin ışınlarının güneşin ışınlarının ışınlarının yeryüzü ile yaptığı açı yaptığı açı değişiyor.
Peki yeryüzüyle yaptığı açının değişmesinin bir sebebi de yani sadece eksen eğikliği midir? Yani eksen eğik olmasa e, dünya üzerinde hiç farklı mevsimler görülmez mi yani? E, dünyanın şekli de bunun bir etkeni, yuvarlak, değil mi? Yuvarlak olması e, dünyanın üzerine farklı yerlerde farklı e, açılar düşmesine sebep oluyor. E, kutuplar, kutupları düşündüğümüz zaman oraya her zaman daha küçük açılarla güneş ışınları geliyor. Demek ki güneş ışınlarının gelme açısının değişmesinin bir sebebi de dünyanın zaten şekli, değil mi? Dünyanın şekli de burada önemli, yuvarlak olması. E, peki e, eksen eğikliğinin olmadığı zamanları yaşıyoruz dedik. Eksen eğikliği olmadığında ne oluyor? İşte yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'e ekinoks diyoruz. Neden ekinoks diyoruz biz bu tarihlere? Çünkü gece ve gündüz eşitliği yaşıyoruz. Bütün dünyanın her yerinde on iki saat gece, on iki saat gündüz oluyor. Bunu da ayrı bir şekilde e, özellikle de e, sorular üzerine biraz daha detaylandıracağım gençler. Hiç merak etmeyin. E, bir de dünyanın hareketi var. Ya dünya boşu boşuna dolanmıyor bu güneşin etrafında. E, dünya güneşin etrafında dolandıkça da yine ne oluyor gençler? Açı değişiyor. Yani gü- güneşten gelen e, ışınların dünya ile, dünya yüzeyiyle yaptığı açının değişmesinin bir sebebi de dünyanın güneş etrafında dolanması. Dünyanın güneş etrafında dolanması. Dolanması. Evet, dünyanın güneş etrafında dolanması da e, bunun en büyük sebebi. Yani bu da bak dünyanın şekli. Dünyanın şekli. Dünyanın şekli bir. Dünyanın güneş etrafında dolanması iki. Eksen eğikliği üç. Yani bu üçü de aslında neye sebep oluyor? Üçünün de sebep olduğu şey güneşin ışınlarının yeryüzüyle yaptığı açıyı değiştirmek gençler. Yani işte bunu yaptıkları için mevsimler oluşuyor. E peki açı değişince ne oluyor ki? Yani işte burada kendimize sormamız gereken e, önemli sorulardan birisi de bu. E tamam arkadaş, açı değişti. E, e, ne olacak yani şimdi? Ne olmuş yani açı değiştiyse? Nasıl bir etkisi var ki mevsimler oluşuyor? İşte o zaman devreye şu giriyor gençler. Bakın bu bizim dünyamız olsun. Yani bunu siz kendiniz evde de deneyebilirsiniz. Bir el feneri ya da cep telefonunuzun ışığıyla da olabilir, flaş ışığıyla da olabilir. Yani bir yere güneş ışınlarını dik gönder, yani ışığı dik gönderdiğiniz zaman daha küçük bir alanda toplanacak. E, e, açı verdiğiniz zaman daha büyük bir alanı aydınlatacak ama daha sönük olacak gençler. Yani daha dik aydınlattığında daha parlak görünecek. Bunu evde kendiniz işte en basitinden telefonla deneyebilirsiniz. Telefonun flaşını yakıp bir yerde tutabilirsiniz. Tuttuğunuz zaman, dik vurdurduğunuz zaman ışını yere, o zaman daha küçük bir alan aydınlattığını göreceksiniz ama parlak olacak. E, eğik tuttuğunuz zaman daha büyük bir alan aydınlattığını göreceksiniz ama parlaklık azalacak bu sefer. Yani bu neyi gösteriyor? Bize güneşten gelen ışınlar değişmiyor. Dünyanın her yerine güneşten gelen ışın aynı gençler. Buraya gelen ışınla buraya gelen ışın aynı. Çünkü aynı kaynaktan. Yani güneşten gelen enerji değişmiyor. Güneşten gelen enerji Sabit. Yani her yere aynı enerji geliyor. Ama burada ne yapıyor? Burada düştüğü alan, işte eğer buraya daha dik düşüyorsa burada daha küçük bir yüzeyi aydınlatıyor ve burada parlak görünüyor. İşte parlak görünmesi burada birim yüzeye, birim yüzeye düşen enerjinin çok olduğunu gösteriyor. Çok. E burada daha geniş bir yüzeyi aydınlatıyor ama burada çok parlak değil. Daha sönük. O zaman bu da neyi gösteriyor? Birim yüzeye düşen, birim yüzeye düşen enerjinin az olduğunu gösteriyor. Yani şöyle sayısal bir örnek verelim biraz. Mesela güneşten gelen enerji iki noktaya da aynı dedik. Yani buraya da bin joule enerji geliyor. Buraya da bin joule enerji geldiğini düşünelim. E buranın yüz, bura toplam on metrekare olsun. E burası yüz metrekare olsun. Şimdi birim yüzey. Şimdi bizim burada kullandığımız birim yüzey, yüzey dediğimiz zaman aklımıza alan gelecek gençler. E metrekare. Burada birim yüzey dediğimiz şey metrekare. E burada metrekareye ne kadar enerji düşüyor? yüz joule enerji düşüyor. Burada metrekareye ne kadar enerji düşüyor? bir metrekareye burada on joule enerji düşüyor. İşte birim yüzeye düşen enerji azaldığı için e, güneşten gelen enerji ne? Işık ve ısı. İşte bu ısı az olduğu zaman soğuk mevsimler yaşanıyor. Soğuk, soğuk mevsimler yaşanıyor. E, çok olduğu zaman, bu enerji çok olduğu zaman da sıcak mevsimler yaşanıyor gençler. Sıcak. Yani işte eksen eğikliği var. Dünya yuvarlak. İşte dünya güneşin etrafında dolanıyor. İyi tamam, ee, ne oldu? İşte bu dünyaya gelen, dünya yüzeyine düşen güneş ışınlarının e, yüzeyle yaptığı açının değişmesine sebep oldu. E açı değişince ne oluyor? İşte bu oluyor arkadaş. İşte birim yüzeye düşen enerji ne yapıyor? Azalıyor. O zaman özetlersek, özetlersek ne olacak? Eksen eğikliği, eksen eğikliği gençler, dünyanın şekli, dünyanın şekli ve dünyanın güneş etrafında dolanması, güneş etrafında dolanması neye sebep oluyormuş? Güneş ışınlarının, güneş ışınlarının dünya yüzeyi ile, dünya yüzeyi ile yaptığı açıyı değiştirir. E, dünya yüzeyi ile yapılan açı değişirse ne oluyormuş? O zaman da işte birim yüzeye düşen, birim yüzeye düşen ışık miktarı ve ısı enerjisi ısı enerjisi değişiyormuş. İşte değiştiği için mevsimler oluşuyor. Mevsimler oluşuyor. Yani asıl sebebi bu gençler. Asıl sebebi bu. Tamam mı? Yani mevsimlerin oluşmasının e, eksen eğikliğine ve dünyanın ekseni, dünyanın e, güneş etrafında dolanmasına verilmesinin sebebi, yani asıl sebebi bu. Bunların hepsi mevsimlerin oluşmasının sebebidir gençler. Şimdi e, bu videoda konu anlatımı kısmı bu kadar olacak. Bundan sonra biraz daha böyle detaylı e, yani birkaç tane soru çözüp bu videomuzu bitiriyoruz. Şimdi e, bakın eksen eğikliği olmasaydı diyor. Şimdi dünya üzerindeki e, güneş etrafında bize yukarıda bir bilgi vermiş. Yani sorularda da bakın bu bir deneme sorusu. Sorularda yukarıda bazen böyle nedir? Teorik bilgiler verir. Yani bu teorik bilgiler bizim çok işimize yaramadığı için çok da böyle hani ben eksen eğikliğinin ne olduğunu biliyorsam, işte yörünge düzlemiyle ekvator düzlemi arasındaki açı olduğunu biliyorsam o zaman benim yukarıdaki bilgiyi okumama gerek yok. Yani siz bundan eminseniz ama hatırlamıyorsanız ne yapabilirsiniz? Yukarıdaki bilgiyi okuyup o bilgiyi tekrar tazeleyebilirsiniz. E, eksen eğikliği olmasaydı gün içinde sıcaklık değerleri değişmezdi. E şimdi biz yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de eksen eğikliğinin olmadığı bir zaman yaşıyoruz. E, eksen eğikliği olmadığı zaman gün içinde sıcaklık değiş, değişiyor mu değişmiyor mu? Bunu düşünelim. Şimdi sabaha bakalım sıcaklıklar ne alemdedir? Öğleye bakalım ne alemdedir? Akşam sıcaklıklar nasıl olur? Yani burada sıcaklık gün içerisinde güneşin varlığıyla ve yokluğuyla ilgili olduğu için e, güneş gün içerisinde neden vardır ya da yoktur? E, çünkü dünya kendi etrafında dönüyordur. Değil mi? Yani burada sıcaklık değişiminin sebebi dünyanın kendi etrafındaki dönüşüdür. Kendi etrafındaki dönüşü. Yani bunun eksen eğikliğiyle hiçbir alakası yoktur. E, güneş ışınları yıl boyunca ekvator üzerindeki konumlara dik açıyla düşerdi. Evet. Değil mi? Eksen eğikliği olmasaydı ekvatora dik açıyla düşerdi. Yani bu bilgiyi e, ikinci videoda daha detaylı göreceksiniz zaten. Dünyanın her yerinde gece ve gündüz süresi birbirine eşit olurdu. E, biz o gün dünyanın her yerinde on iki saat gece on iki saat gündüz yaşıyoruz. E, eksen eğikliği olmasaydı yıl boyunca her yer on iki saat gece on iki saat gündüz yaşardı. O yüzden e, hangisi gerçekleşirdi? Bu gerçekleşirdi, bu gerçekleşirdi. Ama birinci öncül gerçekleşmez. Bu yüzden cevabımız bir ve iki B şıkkı olacak gençler. Bir diğer soru, bakın genel bilgilerimizi yoklayan bir soru. Dünya dünya dönme ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönerek günlük hareketini tamamlar. Evet, dünya batıdan doğuya doğru döner. Bu doğru. Gök cisimlerinin başka bir gök cismi çevresinde dolanırken izlediği yola yörünge denir. Hani zaten en başta bunu söylemiştik. Ee, dünyanın güneş etrafındaki döndüğü yola yörünge denir demiştik. Buna da yörünge düzlemi denir demiştik. Hatta yörünge düzleminin diğer adının da dolanma düzlemi olduğunu söylemiştik. Ekvator kuzey ve güney yarımküre olmak üzere dünyayı iki eş parçaya böler. Evet, ekvator dünyayı iki eş parçaya bölüyor. Tam ortasından geçen bir çizgi. Bu da doğru. Ekvator düzlemi dolanma düzlemi ile çakışıktır. Ne demiştik? Büyük büyük yazmıştık. Çakışık değildir diye. O yüzden bu da yanlış gençler. E, bu şıkkı bize veren nedir? C şıkkıdır.
Diğer bir sorumuz, bakın eksen eğikliği artarsa yirmi üç dereceden kırk derecelere gelirse bu sefer şimdi eksen eğikliğinin eksen eğikliği güneş ışınlarının dik geldiği yerleri değiştiriyor. Yani dünya üzerinde dönence denilen noktalar var. Bu dönencelerden diğer videoda birazcık daha detaylı bahsedeceğiz. E, ne olduğunu anlatacağız. Şimdi dönence güneş ışınlarının dik gelebildiği en son nokta demek. Yani güneş ışınları bu aradaki yerlere dik olarak gelebiliyor. Bunun dışında kalan, yani şu düz çizgiyle çizdiğim yerlere yatay, buralara asla yıl içerisinde hiçbir zaman dik gelemiyor gençler. Ee, şimdi yirmi üç derece yirmi yedi dakikayken buradaki açı da yirmi üç derece yirmi yedi dakikadaki enleme kadar dik gelebiliyor. E kırk derece olunca kırk derece, kırkıncı derecedeki enleme kadar dik gelebilecektir. Yani dik gelebildiği alan artacaktır. Yani daha yukarılara da artık dik gelebilecektir. Buradan da daha aşağılara dik gelebilecektir. O yüzden de dik gelebildiği alan ne yapacaktır? Gittikçe artacaktır. İşte bize de bu tropikal kuşak, yani dik gelebildiği alandır bu. Dik gelebildiği alanın arttığını ne yapıyor gençler? Bize gösteriyor. Şimdi buna göre o zaman hangisine ulaşılabilir? Tropikal kuşak ve kutup kuşağı genişler ve orta kuşak daralırdı. Evet, burada kutup kuşaklarının genişlediğini, e, tropikal kuşağın genişlediğini ama orta kuşak dediğimiz bu kısmın, ki Türkiye orta kuşak içerisindedir gençler. Orta kuşak denilen bu kısmın o zaman e, nedir? E, daha da daraldığını görüyoruz. Ki kırk derece olsaydı Türkiye'ye de dik gelebilirdi. Türkiye'mize hiçbir zaman güneş ışınları dik açıyla gelmiyor. Ama kırk derece olduğunda gelme şansı olurdu. Çünkü yirmi altı kırk iki ve şey pardon otuz altı kırk iki yirmi altı kırk beş e, gençler Türkiye'nin matematiksel konumu. Kuzey enlemleri içerisindeyiz. otuz altı kırk iki. Yani Türkiye'nin çok büyük bir kısmına dik gelebiliyordu. yüzde yetmiş beşine falan yaklaşık, hatta yüzde altmış altı falan oluyor. yüzde altmış altısına dik gelebiliyordu. Nerelere dik gelmeyecekti? İşte Karadeniz bölgesine hiçbir zaman dik gelmeyecekti ama Akdeniz'e ve İç Anadolu'nun, Doğu Anadolu'nun çok büyük bir bölümüne, Ege'ye nedir? Dik gelebilecekti o zaman diyoruz. Burada da bunun genişlediğini görüyoruz. Bu yüzden cevabımız A şıkkı oluyor. Şimdi e, dünyanın uzaklığı ve yakınlığı ile ilgili. Tabii bunu dünyanın konumlarını anlatacağım. Daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Orada daha iyi anlayacaksınız. Ama dünyanın üzerine, yani biz mevsimlerin oluşmasının sebebini konuştuk. Bu sebep içerisinde hiç dünyanın uzaklığı geçmedi gençler. Bakın neden geçmedi biliyor musunuz? Çünkü üç Ocak tarihi günberi tarihidir. Günberi. Yani dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih. En yakın olduğu tarihte bile Kuzey Yarımküre'de kış, yani Ocak ayını düşünün. Biz Ocak ayında kış yaşıyoruz. Güney Yarımküre'de, yani Brezilya'yı falan düşünün. Onlar yaz yaşıyorlar gençler. Yaz. Bakın en yakın olduğu zaman bile kış yaşanan yer var, yaz yaşanan yer var. E şimdi burada da buna da gün öte deniyor. Gün öte. E gün öte tarihinde, yani dünyanın güneşe en uzak olduğu tarihte, e, Kuzey Yarımküre'de dört Temmuz'u düşünün gençler. Biz dünyaya en uzağız ama yaz yaşıyoruz Temmuz'da. E onlar kış yaşıyor.
Ha, en uzak olduğu zaman da dünya üzerinde yaz ve kış yaşanıyor. En yakın olduğu zaman da dünya üzerinde yaş, yaz ve kış yaşanıyor. Yani demek ki mevsimlerin oluşmasının sebebi dünyanın güneşe olan uzaklığı ya da kısalığı değil gençler. Yani bununla demek ki hiçbir alakası yokmuş. Buna göre hangisi söylenebilir? Mevsimlerin oluşmasında dünyanın güneşe olan uzaklığı dünyanın eksen eğikliğinden daha etkilidir. Hiçbir etkisi yoktur. Bundan biraz önce bahsettik. Dünya güneşe en yakın konumdayken kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Hayır, kış yaşanıyor. En yakın konumdayken kış yaşanıyor. Bu da yanlış. Mevsimlerin oluşmasında dünyanın güneşe olan uzaklığının etkisi yoktur. Evet, yoktur. Çünkü en yakın olduğu zaman da en uzak olduğu zaman da nedir gençler? Ee, biz neyi yaşıyoruz? Aynı mevsimleri yaşayabiliyoruz. Böylece e, ilk videomuz bitti. İkinci videoda e, dünyanın konumları ve bu konumlar, bu konumların e, nerelerde nasıl mevsimlerin oluşmasına sebep olduğu, o bölgelerde neleri değiştirdiği, bunların üzerinde detaylı ve grafikleriyle ve sorularıyla bakacağız gençler. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.